Herkese selamlar. Bugünkü videomuzun konusu mekanik sistemlerde hava yapma sorunu nedir? Mekanik sistemlerin sağlıklı çalışmasını engelleyen iki tür hava yapma durumu vardır. İlk durum, imalat tamamlandıktan sonra sistemin devreye alınırken sistemdeki havanın boşaltılarak su ya da farklı bir akışkanla doldurulmasıdır. Bu durum açık sistemlerde sistem çalışmaya başladığında kendiliğinden rahatlıkla çözülebilmekte, sistem içerisindeki akışkanda azalma olması durumunda bile kendiliğinden sorun bitmektedir. Örnek olarak domestik sistemlerde kullanım suyunu düşünebilirsiniz. Evinizde sular kesilir ve tekrar geldiğinde kullandığınız bataryalardan önce hava daha sonra su geldiğini fark edebilirsiniz. Yani sistem içerisindeki hava kendiliğinden çıkmaktadır ve sistem sağlıklı bir şekilde çalışmaktadır. Ancak kapalı devre sistemler olan ısıtma ve soğutma sistemlerinde hava alma olayı kendiliğinden gerçekleşemez. Sistem içerisinde ters U harfi olan her yerde hava yapma sorunu oluşacaktır. Kırmızı ile işaretlenmiş olan yerlerden bir tanesine otomatik hava pürjörü takılarak bu sorunun önüne geçilmesi gerekir. Sistem tasarımı ve imalatı yapılırken bu noktalar olmayacak şekilde yapılması önem arz etmektedir. Yukarıdaki resim bir radyatörün çalışma şeklini göstermektedir. Resimden de anlaşılacağı gibi bağlantılardaki tek fark bir borunun üst taraftan diğer borunun alt taraftan branşman alınmasıdır. Kırmızı ile gösterilen boruda hava yapma sorunu oluşurken yeşil borularda herhangi bir sorun oluşmayacaktır. İkinci hava yapma durumu akışkan içerisinde bulunan çözülmüş gazlardan kaynaklıdır. Bu gazlar hem sistemin verimli çalışmasını engellerken hem de sistemin hava yapmasına neden olabilmektedir. Bu nedenle ısıtma ve soğutma sistemlerinde hava ayıcılar kullanılmalıdır. Bu ekipmanlar sistemde akışkanın en yüksek sıcaklıkta olduğu noktalara konumlandırılır. Isıtma sistemlerinde bu nokta ısı kaynağı olan cihazın çıkış noktası, soğutma sistemlerinde soğutucu olan cihaz dönüş noktasıdır. Paylaşmış olduğum bilgiler eğer hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi lütfen unutmayınız. Isıtma, soğutma, havalandırma, domestik sistemler ve diğer tüm mekanik sistemlerle alakalı daha fazla bilgi sahibi olmak istiyorsanız Udemy Akademi üzerinden paylaşmış olduğum eğitimlerden yararlanabilirsiniz. İyi çalışmalar dilerim.